Gerek Kürt meselesinde, gerekse de Türkiye'nin demokratikleşmeyle ilgili meselelerinde, darbe zamanlarında acımasızca e, kullanıldı olağanüstü. Olağanüstü hal valileri oldu. Mesela Ünal Erkan diye bir adamın adını ben hala unutmamışım. Ya niye aklımda kalsın kardeşim?
Hayri Kozakçıoğlu.
Hangi? Hayri Kozakçıoğlu. Yani bakın hemen ardından ikinci ismi söylüyor arkadaşımız. Unutamamış. Ya bir valinin ismi niye akıllarda kalır arkadaşlar?
Bir de görseli de çok acayipti, unutulmaz yani.
Yani değil mi? Yani ya çok iyi bir özelliği olduğu için e, işte Yazıcıoğlu gibi akılda kalır ya da kötü özellikleri olduğu için akılda kalır. Yani bu insanlar maalesef e, olumsuz yönleriyle akıllarda kaldılar. İnanılmaz uygulamalar sergilendi. İnsan hakları ayaklar altına alındı. Ee, yani bu Kürt meselesinde ağır bir şekilde yapıldı. Tabii bu Türkiye'de yoğun bir tartışmadır. Kürtlere yapılırken toplumun çoğu sustu ve sonra kendisine geldiği zaman eyvah bu olağanüstü hal neymiş demeye başladı. Bu, bununla da hesaplaşmak lazım. Herkes bu hesaplaşmayı bu ülkede yapmalıdır arkadaşlar. Bu da çok önemli çünkü olağanüstü halin acımasızlığını hepimiz çok iyi bir şekilde gördük. Ama bu bir zamanlar işte ülkedeki bir kesime uygulanıyordu. Başka kesimlere pek dokunmuyordu. O halde zamanla herkes bunu e, tadıyorsa, e, toptan bir şekilde olağanüstü hal uygulaması tanınmışsa bile bunun anayasal sınırlarda kalması gerektiğini söylemeliyiz. Temel haklar ayaklar altına alınamaz. Ama temel haklar ayaklar altına bu dönemlerde maalesef hep alındı.